Günün birinde bir kovboy bara gitmiş ve bakmış ki bir kavanoz 5 dolarlıklarla dolu. Merak edip barmene bunun nedenini sormuş. Barmen, ahırda çok hüzünlü bir at var. Bu atı güldürmeyi başaran kişi kavanozdaki bütün dolarların sahibi olacak. Aksi takdirde kavanoza 5 dolar koyacak demiş. Kovboy bunu duyunca denemek istemiş. Barmenle birlikte ahıra gitmişler. Kovboy atın kulağına bir şeyler fısıldamış ve at kahkahalarla gülmeye başlamış. Geri döndüklerinde kovboy kavanozdaki bütün parayı almış. Bir süre sonra kovboy tekrar aynı bara gelmiş ve bakmış ki kavanoz yeniden dolmuş. Yine merak edip barmene sormuş. Barmen bu kez, bu sefer atı ağlatmayı başaran kişi kavanozdaki bütün parayı alacak demiş. Kovboy bu sefer de denemek istemiş. Yine barmenle birlikte ahıra gitmişler. Kovboy bu kez atın önüne geçmiş ve bir şey göstermiş. At hıçkıra hıçkıra ağlamaya başlamış. Bara döndüklerinde barmen şaşkın bir şekilde kovboya sormuş. Ne yaptın da önce güldürdün, şimdi de ağlattın? Kovboy gülerek cevap vermiş. İlkinde atın kulağına benimkinin onunkinden daha büyük olduğunu söyledim, güldü. İkincisinde ise gösterdim, ağladı.